Herkese merhaba değerli TamgaTürk izleyicileri. Ben TamgaTürk editörlerinden Betül. Haftanın öne çıkan haberleriyle TamgaTürk Gündem başlıyor. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığı sırada sadece Anadolu değil, tüm Türk dünyası yangın yeriydi. Türkler Balkanlardan sürülmüş, Kırım'da Numan Çelebicihan şehit edilmiş, Azerbaycan'da Mehmet Emin Resulzade'nin yükselttiği bayrağa el uzatılıyordu. Hazar'ın ötesindeki Türk yurtları en az Anadolu'ya kasteden caniler kadar cani bir güruh tarafından talan ediliyordu. Adriyatik'ten Altaylara kadar bir coğrafyayı kasıp kavuran bu yangın yerinin ortasında Büyük Türk Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk ve Türklerin esir edilemeyeceğine inanmış bir avuç adam, Maca'nın dediği gibi kosılıp batır Türk balaları, Anadolu'da Türklüğün son kalesini savundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu kalenin kalbi oldu. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtardı. Türk milletinin hürriyeti için toprağa düşenlerin ruhları şad olsun. yirmi üç Nisan'ımız kutlu olsun. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yurdun her yanında coşkuyla kutlandı. Anıtkabir'de düzenlenen törene siyasi parti genel başkanlarından yalnızca C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in katılması dikkat çekti.
İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
İyi bayramlar.
Merhabalar.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile T B M M'nin yüz dördüncü açılış yıl dönümü Türkiye'nin dört bir yanında coşkuyla kutlandı. Düzenlenen programlarda T B M M Başkanı Numan Kurtulmuş, T B M M Atatürk Anıtı'na çelenk bıraktı. T B M M Başkanlık makamı başta olmak üzere birçok yerde makamlar sembolik olarak çocuk başkanlara devredildi. Anıtkabir'de düzenlenen törene ise T B M M'de yer alan siyasi parti genel başkanlarından sadece C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in katılması dikkat çekti.
yirmi üç Nisan'da ne yazık ki Türkiye'deki tablo vahim. A K P istibdatının ekonomi politikaları Türk milletini sefalete sürükledi. Bir anne çocuğunun en mutlu olması gereken yirmi üç Nisan'da etkinlik için özel kıyafet isteyen okullara, insanlar çocuklarının beslenmesine ne koyacaklarının derdine düşmüş, bunlar özel dikim kıyafet derdinde diyerek isyan etti.
Atatürk yirmi üç Nisan'ı sadece parası olan ailelerin çocuklarına mı hediye etti, ben merak ediyorum.
Türkiye'deki ekonomik kriz toplumdaki sınıf farkını iyiden iyiye derinleştirirken, dar gelirli bir annenin yirmi üç Nisan gösterileri için özel kıyafet alacak parası olmayan çocukların uğradığı ayrımcılığı anlattığı video sosyal medyada gündem oldu. Öğrencilere özel kıyafet giyilmesinin zorunlu olduğunu iddia eden anne, parası olmayan ailelerin bu kıyafetleri alamadığını ifade etti. Kıyafeti olmayanların törenlere de alınmadığını söyleyen anne, yaşananlara tepki gösterdi.
Okul kıyafetleriyle çıksınlar, gönüllerince eğlensinler. İstediğiniz gösterileri yapsınlar.
Kayseri'de yirmi üç Nisan kutlamalarında takkeli bir meczup, "Ey Müslümanlar puta tapmayın" diyerek provokasyonda bulunmaya çalıştı. Takkeli mürteci meczup polis tarafından derdest edilerek gözaltına alındı.
Kayseri'de İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri dolayısıyla Atatürk Anıtı'na çelenk bırakıldı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törende saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı okundu. Öğrenciler ve öğretmenlerin de yer aldığı törende İl Milli Eğitim Müdürü Bahamettin Karaköse Atatürk Anıtı'na çelenk sundu. Karaköse'nin çelenk sunmasından hemen önce alana giren R K iki elini havaya kaldırıp yana doğru açarak "Ey Müslümanlar, puta tapmayın" diye bağırdı. Tören alanında bulunan Güvenlik Şube Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri tarafından hızla alandan uzaklaştırılan R K gözaltına alınıp emniyete götürüldü.
A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Irak ziyaretinde Kalkınma Yolu projesi için anlaşmalar imzalandı. Erdoğan, Kürtçü terör örgütü P K K'ya karşı Irak'ta ortak operasyon sinyali verdi.
رجب طيب أردوغان تأتي في وقت حساس
A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, on üç yıl sonra ilk defa Irak'ı ziyaret etti. Ziyaretin ardından Basra Körfezi'ni Avrupa'ya bağlayacak olan Kalkınma Yolu Anlaşması imzalandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Iraklı mevkidaşı Abdüllatif Reşid'le yaptığı görüşmenin ardından Başbakan Şia Es-Sudani ile bir araya geldi. Erdoğan, görüşmeler sonrası yaptığı açıklamalarda Irak'ın kuzeyinde yuvalanan Kürtçü terör örgütü P K K'ya Irak devleti ile ortak operasyon düzenlenebileceğinin sinyallerini verdi.
في المنطقة، لهذا نحث على.
Irak dönüşü uçakta soruları yanıtlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le yapacağı görüşmede yeni bir anayasa teklifinde bulunacağını açıkladı.
A K P Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Irak ziyareti dönüşü uçakta gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel ile yapılacak görüşmeye ilişkin soruya Erdoğan, şu an itibariyle henüz böyle bir randevu talebi gelmiş değil. Fakat olabileceğini düşünüyoruz. Dünyada birçok alanda değişimden söz ediliyor. Sosyolojiler, teknolojiler, iklimler ve daha birçok zemin çok hızlı değişiyor. Buna ayak uydurmak için de Türkiye'nin eski darbe ruhunu özünde barındıran anayasa metninden kurtulup yenilikçi ve özgürlükçü bir anayasaya kavuşma zamanı gelmiştir, dedi. Daha sonra T B M M'deki yirmi üç Nisan resepsiyonunda bir araya gelen Erdoğan ve Özgür Özel kısa bir görüşme gerçekleştirdi. Özel ve Erdoğan'ın önümüzdeki hafta görüşeceği belirtildi. Görüşmenin konusunun yeni anayasa olacağı ifade ediliyor.
Müdürümüzün varacağı bir mütabakata.
İYİ Parti Kongresi yaklaşırken delegelerde usulsüzlük yapıldığı ileri sürüldü. Söz konusu usulsüzlük iddialarına ilişkin açıklama yapan İYİ Parti Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uz, İYİ Parti üyesi olmayanlara oy kullandırılmaya çalışıldığını iddia etti. İYİ Parti Genel Başkan Adayı Tolga Akalın söz konusu usulsüzlüklere ilişkin örtülü operasyon var dedi.
Evet değerli arkadaşlar, İYİ Parti beş.
İYİ Parti Çanakkale Milletvekili Rıdvan Uz, yirmi yedi Nisan'da yapılacak İYİ Parti Kongresi'nde oy kullanacak delegelerle ilgili usulsüzlüklerin yapıldığını ileri sürerek itirazda bulundu.
Basın açıklaması yapan Uz, bu olumsuz ve hukuksuz durumun arkasında Cumhur İttifakı ve mevcut iktidarın olduğuna dair ciddi şüphelerimiz bulunmaktadır dedi. Uz, parti üyesi olmayan kişilere oy kullandırılmaya çalışıldığını da ileri sürdü. Uz, listenin değiştirilmesini ve doğru listenin ortaya konmasını talep ettiklerini belirtti. Katıldığı bir canlı yayında konuya değinen İYİ Parti Genel Başkan Adayı Tolga Akalın da örtülü bir operasyon var diyerek Cumhur İttifakı'nı işaret etti.
Değildi. Yapılan ne? Onu anlatayım. Yapılan şey şu. Siz
Aksaray'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı değerli TamgaTürk izleyicileri. dört yüz bin liralık borcunun peşine düşen adam intihar eden borçlusunun peşini mezarda da bırakmadı. Mezardan canlı yayın yapan şahıs borçlusunun mezarını yakmaya çalıştı.
Aksaray'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. kırk yaşındaki Abdullah Köse borçları nedeniyle intihar etti. Köse'nin borçlu olduğu şahıslardan biri de Alaaddin Y idi. Alaaddin Y, Abdullah Köse'ye dört yüz bin T L borç vermişti. Borcunu alamayan Alaaddin Y, akşam saatlerinde intihar eden Abdullah Köse'nin mezarına gidip canlı yayın açtı. Köse'nin mezarı başında önce mezarla konuşmaya başlayan Alaaddin Y, bir süre sonra adeta çılgına dönerek ölen borçlusuna hakaretler edip küfürler yağdırdı. Ölen Abdullah Köse'nin mezarını kısmen açan Alaaddin Y, sosyal medyasından canlı yayını da açıp ölen şahsa yönelik canlı yayında "Kaçmak öyle kolay değil, seni toprağın altında yakacağım" dedi. Mezar başında ayın yirmisi olduğunu söyleyen Alaaddin Y, "Bugün dördüncü ayın yirmisi, bugün bana ödeme günündü. Bana ödemeyi yapmak yerine ölmeyi seçtin" diyerek hakaretler yağdırıp mezarı yakmaya çalıştı. Canlı yayını gören Abdullah Köse'nin yakınları durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine mezarlığa çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Mezardaki ateş polis ve bekçiler tarafından söndürüldü. Alaaddin Y adli kontrol şartı ile serbest bırakıldı.
Kızıl Ordu Korosu'nun Rus vahşetinin en taze örneklerinden birisi sayılan Kırım Tatar soykırımının yıl dönümü olan on sekiz Mayıs'ta İstanbul'da, tarihin gördüğü ilk sistematik soykırım örneklerinden birisi olan Çerkes soykırımının yıl dönümü yirmi bir Mayıs'ta da Antalya'da konser düzenleyeceği öğrenildi. Kırım Tatar ve Çerkez diasporaları konserlere tepki gösterdi. Dünya Kırım Tatar Kongresi Genel Sekreteri Namık Kemal Bayar konserlere ilişkin TamgaTürk'e açıklamalarda bulundu.
Kırım, Tatar ve Çerkesler başta olmak üzere Kafkas halklarının soykırımlarının anılacağı on sekiz Mayıs ve yirmi bir Mayıs günlerinde Kızıl Ordu Korosu'nun Türkiye'de konser vereceği öğrenildi. Konserlere Kırım Tatarları ve Çerkes diasporası başta olmak üzere birçok kesim tepki gösterdi. TamgaTürk'e konuşan Kırım Tatar Kongresi Genel Sekreteri Namık Kemal Bayar, Rus Kızıl Ordu Korosu her yıl Türkiye'ye geliyor ve özellikle Kırım Tatar Kafkas diasporasının hassas oldukları tarihleri genellikle de Mayıs ayını seçiyorlar. Bu yıl on sekiz Mayıs ve yirmi bir Mayıs'ı kapsayan bir turneleri var. Kırım Tatar ve Kafkas halklarının hassas oldukları bu tarihleri özellikle seçtiklerini düşünüyoruz. Kırım'ın iki bin on dört yılındaki işgalinden bu yana Kırım Tatarları için önemli günlerde Ruslar Türkiye'de, Rusya lehine bir gündem oluşturmak için bu tür etkinlikleri düzenliyorlar. Bunun kasıtlı olarak yapıldığına inanıyoruz. Rus Kızıl Ordu Korosu, Rus ordusunun işlemiş olduğu suçları örtmek için yumuşak eldiven görevi görüyor. Koro, Rus kültürünün militarist tabanı ve temelinin göstergesi olan bir araç. Bütün dünyada bunu yapıyorlar. Bunu engellemek için çeşitli kampanyalar yapıyoruz. Hem kamuoyuna derdimizi anlatıyoruz, hem de resmi kurumlarla iletişime geçiyoruz. Daha önceki yıllarda da benzer girişimlerimiz oldu. Bu yıl özellikle yoğun bir program görüyoruz. Tahminimizce bu da Ukrayna Savaşı dolayısıyla yapılan bir şey. Şunu da eklemek istiyorum. Rusların son otuz otuz beş yıldır kültürel anlamda dünyaya satabildikleri tek etkinlik Kızıl Ordu Korosu oldu. Bu da bizce Rus kültür dünyasının çöküşünün bir göstergesi ifadelerini kullandı.
Almanya'nın Bavyera eyaletinde yirmi üç yıl önce o dönem dokuz yaşında olan Peggy Knobloch, okul çıkışı esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Kemikleri tam on beş yıl aradan sonra bir ormanda bulundu. Minik kızın kapı komşusu Türk asıllı zihinsel engelli Ulvi Koçak tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ancak Alman polisinin büyük bir skandala imza atarak Ulvi Koçak'ın zihinsel engelli olmasından faydalandığı, Koçak'ı yönlendirip suçu kabullenmesini sağladığı ortaya çıktı. Koçak'ın sorgulama sırasında polisler tarafından masallar anlatılarak yönlendirildiği ve çoğu zaman da şiddete maruz kaldığı öğrenildi.
Ist heute vom Landgericht Bayreuth vom Vorwurf des Mordes.
Almanya'nın Bavyera eyaletine bağlı Lichtenberg şehrinde annesiyle birlikte yaşayan o dönem dokuz yaşında olan Peggy Knobloch, yedi Mayıs iki bin bir tarihinde okuldan eve dönerken esrarengiz bir şekilde ortadan kayboldu. Polis, olayın hemen ardından Peggy'nin esrarengiz bir şekilde ortadan kaybolmasıyla bağlantılı olabilecek annesinin o zamanki nişanlısı Erhan Ü, kuzeni Cihangir Ü, Peggy'nin biyolojik babası Mario Schwenk, Peggy'nin üvey babası Halle'den Volkmar K, Lichtenberg bakkalı Jürgen L. ve onlarca kişinin ifadesine başvuruldu. on üç saat süren ifadenin ardından tamamı serbest bırakıldı. Talihsiz kızın bulunabilmesi için üç bin altı yüz kişi sorgulandı. Olayla ilgili seksen sekiz bin sayfa klasör oluşturuldu. Saksonya-Anhalt ve Bavyera'da onlarca evin bahçesi kazıldı. Ancak hiçbir sonuç elde edilemedi. Peggy adeta yer yarılıp içine girdi. Tüm Almanya Peggy'ye ne olduğunu merak ediyor. Katil ya da katillerin bir an önce yakalanmasını istiyordu. Üzerinde yoğun baskı oluşan polis, Ağustos ayında Peggy'nin yakın komşusu bin dokuz yüz seksen bir yılında geçirdiği menenjit hastalığı nedeniyle zihinsel engelli olan yirmi iki yaşındaki Ulvi Koçak'ı gözaltına aldı. I Q seviyesi altmış yedi olan Koçak, avukatsız olarak kırk kez sorgulandı. Polisin ifadesine göre yirmi altı günün sonunda suçunu itiraf etti. Tüm televizyonların karşısına çıkartılarak katil ilan edilen zihinsel engelli Koçak, iki bin dört yılında ömür boyu hapse mahkum edildi ve Bayreuth Hasta-, Bayreuth Bölge Hastanesi'nin kapalı koğuşuna yatırıldı. Adeta bir bebek gibi davranan ve ne olup bittiğinin farkında bile olmayan Ulvi Koçak'ın ailesi, avukatları Michael Euler aracılığıyla karara itiraz etti.
Yıllar süren dava sonucu Koçak'ın sorgulanma sırasında polisler tarafından masallar anlatılarak yönlendirildiği ve çoğu zaman da şiddete maruz kaldığı ortaya çıktı. Bir polis memurunun "İtiraf etmezsen seninle bir daha oynamam" dediği, Ulvi Koçak'ın kıyafetlerinde Peggy'nin kanının izlerinin bulunduğu iddia edilse de bunun yalan olduğu belirlendi. Bir psikiyatri uzmanı raporunda Ulvi K'nin son derece yaratıcı bir şekilde masal anlatma yeteneğine sahip olduğunu ve I Q seviyesi altmış yedi olan Koçak'ın suçu işlemekten tamamen aciz olduğunu yazdı. Binlerce sayfalık delilleri inceleyen Bamberg Yüksek Bölge Mahkemesi, Bayreuth Bölge Mahkemesi'nin kararını bozdu. Tek kişilik bir odaya hapsedilen Koçak, on üç yılın sonunda alkışlar arasında tahliye edildi. Anne Suzanne Knobloch mahkemede Ulvi Koçak'tan özür dilerken, mahkeme Koçak'a elli bin euro tazminat ödenmesini hükmetti.
İngiltere hükümetinin düzensiz göçmenleri Ruanda'ya gönderme konusunda aylardır hukuki ve etik tartışmalara yol açan planı parlamentoda kabul edildi. Oylama öncesinde Başbakan Rishi Sunak, Ruanda'ya nakillerin Temmuz ayında başlaması için çalıştıklarını belirtti.
Charter planes for specific slots and.
İngiltere hükümetinin düzensiz göçmenleri Ruanda'ya gönderme konusunda aylardır hukuki ve etik tartışmalara yol açan planı parlamentoda kabul edildi. Oylama öncesinde Başbakan Rishi Sunak, Ruanda'ya nakillerin Temmuz ayında başlaması için çalıştıklarını bildirmişti. Parlamentonun üst kanadı Lordlar Kamarası, yasa tasarısına karşı direnişini sona erdirerek tasarıyı kabul etti. Seçilmemiş üyelerden oluşan Lordlar Kamarası, seçilmişlerden oluşan parlamentonun alt kanadı Avam Kamarası'nın üstünlüğünü tanıyarak değişiklik önergelerinden vazgeçti. Lordlar Kamarası daha önce Ruanda yasasıyla ilgili beş değişiklik önergesi vermişti. Oylama öncesinde açıklama yapan Başbakan Sunak, Lordlar Kamarası'ndan yasa tasarısını bloke etmeye son vermesini istemiş, neredeyse iki yıldır rakiplerimiz teknelerin gelişini sağlamak ve uçuşları engellemek için her tür numaraya başvurdular. Ama artık yetti. Artık aldatmaca yok, başka gecikme yok ifadelerini kullanmıştı.
Is that motion A one be agreed to.
Almanya'nın Hessen ve Kuzey Ren-Vestfalya eyaletlerinde üç vatandaş soykırımcı Çin adına casusluk yaptıkları iddiasıyla gözaltına alındı. Şahısların gerek sivil gerekse askeri amaçla kullanılabilecek çeşitli ticari bilgileri Çin'e ilettikleri değerlendiriliyor.
German police have arrested an aide to a member of the European Parliament.
Almanya'nın Hessen ve Kuzey Ren-Vestfalya eyaletlerinde üç vatandaş Çin adına casusluk yaptıkları iddiasıyla gözaltına alındı. Federal Savcılıktan yapılan açıklamaya göre Bad Homburg ve Düsseldorf'ta düzenlenen operasyonda gözaltına alınan biri kadın üç şüphelinin Çin gizli servisi için casusluk faaliyetinde bulundukları iddia ediliyor. Zanlıların paravan şirket kurdukları ve teknik üniversiteyle yapılan işbirliği sonucu hazırlık aşamasındaki savaş gemilerine uygun yüksek performanslı motor da dahil olmak üzere gerek sivil gerekse askeri amaçla kullanılabilecek çeşitli ticari bilgileri Çin'e ilettikleri değerlendiriliyor. Özellikle baş şüpheli Thomas R'nin bu faaliyetleri Düsseldorflu çiftle yürüttüğü, zanlıların Çin Devlet Güvenlik Bakanlığı'ndan bir ajanla irtibatta oldukları iddia ediliyor. Almanya'da geçen haftada Rusya adına casusluk yaptıkları ve ülkede saldırı planladıkları öne sürülen iki şüpheli gözaltına alınmıştı.
On the internal constitution of democracy in.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek dileğiyle efendim. Esen kalın.